Ya sana nasıl anlatayım? Böyle küçük bir oda düşün. İçinde yüzlerce kitap. Hani o kitapların bir kokusu olur ya böyle. İçine çekersin. Böyle içine çekersin. Sanki böyle, sanki binlerce hayatı içine çekmişsin gibi. Türk romanlarını düşün mesela. Atilla İlhan'ı düşün. Ahmet Hamdi'yi. Oradan gel Oğuz Atay'a. Orhan Pamuk'a geldin mi? İşte orada bir dur. Bir mola ver. Öyle bir şey işte. Uzaktan bakınca normal biri dersin. Ama yakından bakınca çıldırırsın. Ben bunu bir kere öpmüş bulundum. Bir kere. Bir kerecik ya. Üç hafta gatada yattım. Dudaklarım yanmış. Allah. Öyle bir kız işte. Ben anlatayım. Tamam anlatayım. Bir gözleri var. Aynı Ece Ayhan. Burnu desen İlhan Berk. Hele saçları. Sana yemin ediyorum. Cemal Süreyya.